Bu sorumuzda bu parçadan hareketle günlük türüyle ilgili olarak 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir dedi. Türk Edebiyatı'nda günlük türünün ilk örnekleri ruznamelerdir. Günlük türünün divan edebiyatındaki karşılığı ruznamedir. Ayrıca vakainame, seyahatname, sefaretname gibi eserlerde günlük türüne özgü özelliklere rastlanmaktadır. Türk Edebiyatı'nda günlük türünün batılı anlamdaki ilk örnekleri Tanzimat'la birlikte görülmeye başlamıştır. Direktör Ali Bey'in görev amaçlı seyahatlerinde tuttuğu notlardan oluşan seyahat jurnali türün batılı anlamdaki ilk örneğidir. Bunu şair Nigar Hanım'ın Hayatımın Hikayesi adlı eseri takip etmiştir. Günlük şeklinde düzenlenen roman, hikaye ve şiirler de vardır. André Gide'in Kalpazanlar adlı romanı, Ayfer Tunç'un Suzan Defter adlı hikayesi, Nazım Hikmet'in Saat 21.22 Şiirleri adlı eseri günlük şeklinde düzenlenmiştir. Evet, şimdi birinci maddemize baktığımızda yazınsal eserlerin bir kısmında günlük türünden yararlanmıştır derken bize şurada günlük şeklinde düzenlenen roman, hikaye ve şiirleri ne yaptı? İşaret etti değil mi? Yani bununla ilgili bir yargı. O yüzden ne yaptık? Bir numarayı aldık. İki de klasik edebiyatta günlüğün yerini tutan ürünler ortaya konmuştur demiş. Doğru. Bu dönemde ruznameler var. Aynı zamanda vakainame, seyahatname, sefaretname gibi eserlerde de günlük türüne özgü özellikler divan edebiyatında yani klasik edebiyatta varmış. 3 numarada ise batılı anlayıştaki örnekleri çoğunluk roman şeklinde düzenlenmiştir demiş. Böyle bir çoğunluk yukarıda verilmediği için bu gitti. Cevabımız 1, 2 yani D seçeneği oldu. İkinci sorumuzda yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir dedi. 22 Mayıs Cuma. Yine birkaç gündür İstanbul'dayım ve ne güç bu şehirde yaşamak. İstanbullular günlerinin yarısını yolda geçiriyorlar. Evet, buradaki güçlüğü ne yaptı? Bize verdi. İstanbulluların günlerinin yarısını yolda geçirmesi. Değil, burada pek az kişi işine yakın bir yerde oturabilir. Bir dakika, ne demek değil? Şimdi değil demesi için 2 numarada bir şey olması lazım değil mi? O zaman ne yapacağız? Demek ki 3 numara doğru bir yerde değil. Devam edelim. Ben adada oturduğum için bana mı öyle geliyor diye düşündüm. Neyi bana mı öyle geliyor? Tabii ki İstanbulluların günlerinin yarısını yolda geçirmeleri değil mi? Hemen devamında da değil, burada pek az kimse işine yakın bir yerde oturabilir derken şurada 4 numaradaki sorunun cevabını gördük mü? Gördük. Ha, demek ki ne olacak? 3 ile 4 yer değiştirecek. Devamında da zaten öyleyse bütün gün bir taşıt arkasından koşacak. Tramvay, otobüs dolmuş diye ne yaptı? Güzel bir sonuç cümlesi getirdi. O yüzden de cevabımız 3, 4 yani B seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda bu parçada değinilen konular arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur dedi. 16 Haziran Dolmabahçe'deki Luna Park açılmış. Bitişinde de bir sirk var. Öyle iyi ayarlamışlar ki sirkten çıkanlar Luna Park'tan geçmek zorundalar. Luna Park'ta akla gelen her türlü oyuncağa bindik. Yüreğimin ağzıma gelmesini seviyorum galiba. Evet, burada baktığımız zaman eğlence araçlarında heyecan yaratması ne yapıyor? Burada hoşuna gitmiş değil mi? Bunu verdi. B'yi ne yaptık? Eledik.
Dünya da sizinle ötelere savruluyor. Baktım da oğlum hiçbir şeyin tadını çıkaramıyor yeterince. Bundan sonra nereye gideceğiz? Ya da biraz büyüdükten sonra bundan sonra ne yapacağız? Yarın arkadaşımın doğum günü var. İyi ama ya öbür gün? Bu kitap bitince hangisini okuyacağız? Soruları bitmiyor. Evet, burada ne yaptık? Sorgulayıcı bir tutum içinde olan bir çocuk gördük değil mi? Devam edelim. Yaşadığı anı bilerek tadına vararak yaşayan bir çocuk ya da bir genç göremiyorum ortalıkta. Acaba bu duygu bir güvensizlik yarına, bir an sonraya güvenememe duygusundan mı çıkıyor, yoksa o anı, o yarını, o kitabı hep elde bir sayma doygunluğundan mı? İşin içinden çıkamadım. Evet, burada yazarın iç dünyasındaki çatışmayı da gördük mü? Gördük. Peki yaşananlarla ilgili çeşitli yorumlar yapıldı mı? Evet. Hemen şurada yaşadığı anı bilerek tadına vararak yaşayan bir çocuk ya da bir genç göremiyorum ortalıkta dedikten sonra ne yaptı? Burada çeşitli yorumlarda da bulundu değil mi devamında? O yüzden E de gitti. Zamanının çoğunu Luna Park'ta geçirilmesi demiş. Burada zamanın çoğunun Luna Park'ta geçtiğini görmüyor. Sadece Luna Park'tan geçerken yaşadıklarını aktardı bize. O yüzden de cevabımız D seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur dedi. 14 Aralık İstanbul. Hacer Hanım geldi ansızın. Öldü sanıyordum. Hiç bu kadar açmamıştı arayı. Geçen yaz son geldiğinde hastaydı zaten. Çarpıntı, damar sertliği, gerginlik. Hacer Hanım'ın hayatı anlatılsa roman olur. Birkaç hikayeme konuk sanatçı olarak katıldı. Şöyle diyeyim Katherine Mansfield'in ağzından. Geçmişini düşünüp ağlayacak vakti yoktur onun. İyi ki. Çünkü baştan başlasa bir kerecik ağlasa bir daha sonu gelmez gözyaşlarının. Dünyada rahatça bu kadar gözyaşı dökebileceği bir yerde yoktur üstelik. Sevincimden elim ayağım birbirine dolandı. Puf böreği yap dedim. İstersen dolma, canın ne istiyorsa. Yoksa biliyorum alacak eline süpürgeyi ve ya da camları silmeye kalkışacak. Hiçbir iş yapmazsa benim para vermem güçleşecek. Şimdi baktığımızda alıntı yaptım, evet. Katherine Mansfield'in sözlerine yer verdi. Peki öyküleme var mı? Kesinlikle. Ne yapıyor bize? Hacer Hanım geldi ansızın deyip o an yaşadığı olayı anlatıyor bize değil mi? Şurada da olayın devamını ne yaptık gördük. Devamına baktığımızda kalıplaşmış söz var mı? Kesinlikle var. Niye? Çünkü bize ne yaptı? Ara ara deyimler verdi değil mi? Nerede deyimler verdi? Mesela 1. Gözyaşı dökmek. 2. El ayağı birbirine dolanmak değil mi? O yüzden D de gitti. Varsayım var mı? Var kesinlikle. Çünkü puf böreği yap dedim. İstersen dolma, canı ne istiyorsa. Yoksa biliyorum alacak eline süpürgeyi ya da camları silmeye kalkışacak. Hiçbir iş yapmazsa benim para vermem güçleşecek derken varsayımda bulundu. Hiçbir yerde betimleme olmadığı için cevabımız C seçeneği oldu. Beşinci sorumuza bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dedi.
Günlük günce kişilerin yaşadıkları olayları, olaylarla ilgili duygu, düşünce ve izlenimlerini, hayallerini günü gününe tarih belirterek yazdıkları yazı türüdür. Öğretici metinler içinde yer alan günlükler yazarın iç dünyasını, yaşadıklarını, tanık olduğu olayları yansıtır. Bilim, sanat ve siyaset alanındaki tanınmış kişilerin günlükleri tarihi olayların aydınlatılmasına yardımcı olur. Günlükler genellikle yazarın kendisiyle dertleşme amacıyla yazdığı yazılardır. Günlüklerin çoğu yayımlanmaz. Ancak daha hayattayken yayımlatmak için günlük yazan sanatçılar olduğu gibi, o zaman ne olacak? Daha hayattayken olduğu gibi demek ki öldükten sonra da yayımlananlar olacak değil mi? Doğrudan ne yapıyoruz o zaman? Seçeneklerde bu ölümü arıyoruz. Hemen şöyle A'ya baktığımızda yazarın bir köşede tuttuğu notları kitap haline getirenler de olabilir demiş. Yani bu olabilir parçada anlam olarak ama dil bütünlüğü açısından ne yapmadı? Şu hayattaykeni tamamlamadı. O yüzden A gitti. B'de özel bilgilerin içeren günlüklerinde yayımlanması hoş görülmeyebilir demiş. Yani burada hoş görülür görülmez burada ne yapmadı? Bize verilmedi. Yani parçanın anlam bağından da dil bağından da kopuk oldu. C'de ise sanatçının ölümünden sonra yakınlarınca yayımlanan günlüklerde vardır ifadesi doğrudan şuradaki hayatta olduğu gibiye gönderme var mı? Var. O yüzden cevabımız doğrudan C seçeneği oldu. Diğer seçeneklerde ise D'de tanıklıkları anlatması yönüyle günlüklerde yalın anlatım da tercih edilebilir demiş. Yalın anlatım da dediğine göre yukarıda kapalı anlatımı vermesi lazım ama böyle bir şey yok, gitti. E'de günlük yayım için yazarın ölümünün beklenilmesi de doğru değildir demiş. Yani şimdi burada beklenilmesine dair bir şey verdi mi yukarıda? İlla ki hayattayken yayınlanacak diye bir şey verdi mi? Hayır. Hayattayken yayınlatmak için günlük yazan sanatçılar olduğu gibi ne olacak demek ki? Ölümünden sonra da günlükleri yayınlananlar olacak. O yüzden ne yaptık? Bu da tam tersini ifade ettiği için E de gitti. Cevabımız C seçeneği oldu. Altıncı sorumuzda bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur dedi. Evet, A'da günlük deyince ne anlaşılmalıdır? Evet, günlük kişilerin yaşadıkları olayları, olaylarla ilgili duygu, düşünce ve izlenimlerini, hayallerini günü gününe tarih belirterek yazdıkları yazı türüdür diye ne yaptı bize şurada? Bunun cevabını verdi. Yani tanımını verdi. O yüzden A gitti. B'de günlükte üzerinde durulan belirli bir konu var mıdır? Evet, baktığımız zaman yazarın iç dünyasını, yaşadıklarını ve tanık olduğu olayları yansıtır dedi. O yüzden bu da gitti. C'de günlüklerin tarihsel olaylarla ilgisinden söz eder misiniz? Tarihi olayların aydınlatılmasına yardımcı olur dedi. O yüzden bu da gitti. D'de günlüklerin yazarına bakan yönü var mı? Evet, genellikle yazarın kendisiyle dertleşme amacıyla yazdığı yazılardır demiş. O yüzden D'de gitti. E'de ise günlük türünün yazınımızdaki gelişimiyle ilgili neler söylersiniz demiş. Yani edebiyatımızdaki gelişimine değindim burada. Tarihçesine veya tarihine veya bu tarihiyle ilgili herhangi bir unsura yer verdi mi? Hayır, o yüzden de cevabımız E seçeneği oldu. Yedinci sorumuzda yukarıda numaralanmış yargılardan hangileri bu parçada anlatılanlarla ilişkilendirilebilir dedi.
1 Haziran gerçek bir ay başlangıcı. Yazın geldiği ortada. Hava sıcak ama boğucu değil. Bozkır yazın geldiğinin farkında. Ankara'da yaz başlangıcı farklıdır. Böyle mattır. Kaldırımlardan topraktan fışkırmaz sıcak. Yayılır, havada durur, renkleri parlaklaştırır. Evet, baktığımız zaman yaşanılan mevsim üzerindeki yorumu ne yaptık gördük değil mi? Hemen bu kısmı şöyle aldık. Devam edelim. Güneş uzun süre yerine çakılı kalır. Selçuk Baran'ın barajdaki evine davetliydik. Ayhan'ın elinden çıkma bir ev. Bir kadının arayabileceği bütün incelikler düşünülmüş. Bulaşığı, yemek yapmayı kolaylaştıracak yığınla ayrıntı. Geniş bir çayır var evin önünde. İğdelerin, ezik papatyaların kokusu çayırı ve evi tutuyor. Bir iki gelincik bile serpilmiş en kırmızısından. Küçük tahta bir köprüyü aşıp toprak yola varıyorsunuz. Dere kıyısında salata marul yetiştiriyorlar. Noel ağaçlarına andıran kocaman yeşil şeyler. Bir kulübede de tavşanlar var. Evet, buraya kadar baktığımızda ne yaptı bize? Şöyle doğayla iç içe yaşamın coşkusunu dile getirdi değil mi? Hemen bunu da aldık. Küçücük bir alanda ne çok ne çeşitli otlar, dikenler, daha bilmem neler var. Birbirlerinden birbirlerini besliyorlar. İneklerin, kuzuların sesi çok uzaktan geliyor. Oysa hepsi burnumuzun dibindeler. Evet, şurada Selçuk Baran'ın barajdaki evine davetliydik. Ayhan'ın elinde çıkma bir ev dedikten sonra aşağıda da Selçuk'la attık kendimiz çayıra derken olaylardan kişi, zaman ve mekan ilgisiyle söz edildi mi? Evet, burada kişiler var, mekan var değil mi? Devam eden bir zaman da var. O yüzden de cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği oldu. Bu sorumuzda bu parçadan hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz dedi. Evet, sorum parçamızı ne yaptık? Bir önceki soruda okuduk değil mi? Şimdi seçeneklerden o zaman parçamıza gidip gelelim. A'da doğanın insan ruhuna yansıyan etkileri vardır demiş. Doğru. Şöyle baktığımızda ne yapıyordu? Önce gerçek bir ay başlangıcı, yazın geldiği ortada. Hava sıcak ama boğucu değil derken burada ne yapıyor? Yazın yani mevsimin geldiğini bize anlatıyor. Devamına baktığımızda ise evet, Ankara'da yazın farklı olduğunu anlattıktan sonra bize ne dedi? Yayılır, havada durur, renkleri parlaklaştırır, güneş uzun süre yerine çakılı kalır diye ne yaptı? Yine mevsimi anlattı. Aşağı indiğimizde ise geniş bir çayır var evin önünde. İğdelerin, ezik papatyaların kokusu çayırı ve evi tutuyor. Bir iki gelincik bile serpilmiş en kırmızısından. Küçük tahta bir köprü aşıp toprak yola varıyorsunuz. Dere kıyısında salata marul yetiştiriliyor. Noel ağaçlarını andıran kocaman yeşil şeyler. Yani burada baktığımız zaman ne yaptı? Sürekli doğanın kendisinde hissettirdiklerini öznel bir şekilde bize verdi değil mi? Dolayısıyla A'yı ne yaptık? Burada ne dedik? B'de mimari eserlerde kullanışlı olma gözetilmesi gereken bir konudur demiş. Doğru. Şurada ne yaptı bize? Ayhan'ın elinden çıkma bir ev dedikten sonra bir kadının arayabileceği bütün incelikler düşünülmüş, bulaşığı, yemek yapmayı kolaylaştıracak yığınla ayrıntı dedi. O yüzden ne yaptık? B'yi de buradan eledik. C'de Doğaya zarar verecek uygulamalardan uzak durulmalıdır demiş. Bize hiçbir yerde doğaya zarar vermekten veya bu uygulamalardan uzak durmaktan bahsetti mi? Hayır. O yüzden cevabımız C seçeneği oldu. D'de beslenmeye katkı sağlayan çeşitli bitkiler vardır demiş. Evet, şurada salata ve marul yetiştiriyorlar dedi. Aşağıda da birbirlerinden birbirlerini besliyorlar dedi. Yani burada aslında beslenme ile ilgili bitkilerin olduğunu verdi. D'de gitti. E'de ise bazı şehirlerde yaz mevsimi farklı yaşanabilir demiş. Doğru. Hemen şurada Ankara'da yaz başlangıcı farklıdır, böyle mattır, kaldırımlardan topraktan fışkırmaz sıcak derken ne yaptı? Bunu verdi. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.